Yesugey Borjigin. Yesugey Borjigin. Pardon. Yes- Yesugey. Yanlış mı okudum ben sanki onun adını? Yesungey'miş. Bu işte. Al oğlum. Ardından oğlum değil de yeğenim Nifif. Kıpçak. Tamam. Great Law'daki durum nedir? Of. Aa, Müslümanlara kadar geldik lan. Bakayım. Vallahi Maturidi diyor. Tamam. Bağdat'ı. Bağdat nasıl? Bu ne lan? Bağdat'ta hiçbir şey yok. Heh. Tamam. Bağdat yağması. Neden böyle diyor şu an? Anlayamadım. Ama olsun. Ha, sınırım yokmuş lan çünkü. Çok sa- boş savaş açtık. Saldırın dostlar. Saldırın. Diplomasi, teoloji, military, military. Oyun çöktü. Was? Oyun, oyun niye çöktü? Aa, bu oyunun çökmesi çok kötü oldu. Bu ne oğlum? Oyunu oynarken oyuna güncelleme geldi. Saçmalığa bak. Güncellemeyi yapıyorum arkadaşlar. Birazdan devam edeceğiz. Tabii sizin için sıfır nokta bir saniye gibi bir şey olacak çünkü videoyu durduracağım. Evet, kaldığımız yerden devam. Bu arada videoda baktım, video yirmi altı dakika olmuş. E, şöyle ki bir dakika. Bu video kırk dakikaya kadar olur. Ulaşır. Çünkü oğlum koşun şuraya hadi. Az önce oyun niye çöktü bilmiyorum. Ama çökmesi çoktan... Bir dakika. Oğlum different version ne demek lan? Oyuna harbiden güncel... Ana bir nokta dokuz iki gelmiş lan. Gerçekten oyuna güncelleme gelmiş ya. Kafayı yiyeceğim. Oynarken güncelleme geldi. Ben ya bir dosya kayıp onu indiriyor sanmıştım en başta. Gerçekten güncelleme gelmiş. Osmanlı sevime niye baktım? Osmanlı sevim çok önemli benim. Aha, Moğol Invasion geldi bu arkadaşa da. Saldırın. Yıkın arkadaşlar, yıkın. Yıkın. Bu bir. iki. üç. Nerede lan senin başkentin? Nerede oğlum başkent? Aa, başkenti gözükmüyor. Oyun dondu. Yuh hacı, bu ne? Niye başkentin burada senin? E, buradan toprağının ne işi var? Neyse, saldırın.
Alalım buraları. Yani bunun vasallarını ele geçirelim abi. Oğlum al şu kaleyi, kaleyi al. Hızlı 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 ilerleyeyim derken kaleyi almayı unutuyorum. Güzel, adamın, adamın daha orduları gelmeden biz her şeyi ele geçirdik. Burayı da alırsak bitiyor zaten. Bir zahmet. Topraklar kimin? Kıpçak. Evladım gel. Yeğenim. Sen altın orada olacaksın. Senin, senin aklındaki plan o senin için. Hadi oğlum toplanın. Ne demek lan kaybediyoruz? Daha önce hiç savaş kaybetmedik. Kaybetmeyeceğiz. Köylülerle dahi olsa. Usta şuraya. Bu da bu videoya dediğim gibi kırk dakika olabilir. Çünkü Anadolu'ya kadar ilerleyeceğimi söyledim. Bırak Anadolu'yu, öleceğiz zaten birazdan da. Health'imiz poor diyor. Ya bu kadar büyüdük. Az kaldı lan aslında Anadolu'ya. Vallahi az kaldı ya. Oğlum Invasion çakalım şuraya da. Anadolu'ya doğru ilerleyeceğim deyip geriye doğru fetihler yapmam birazcık bizi üzüyor tabii ki. Bu savaştan sonra full ileri. Full. Durmak yok. Yola devam. Arkadaşı yakalayın. Abi yakalayın. Ya ben illa senin tüm topraklarını işgal mi edeyim de teslim olacağım? Oğlum üstüne milyonlarca atlı geliyor ya. Sen Allah Allah ya. Çocuk olduğu için de kralı ele geçiremiyoruz. Ne oluyor? End of war. Şu Peacemaker'ı açsak aslında çok ucuz ya. Hızlı hızlı yükseliriz. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun?
Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yık kaleyi. Oyun hayvan gibi donuyor. Büyüdün mü lan sen artık? Büyü de savaşa gel oğlum. Ele geçireceğim seni ya. Moğol Invasion. Bu mu abi Invasion? yirmi dört binlik bu ordu mu? Hii. Sen nesin ya? Special Soldiers. Bak bu da şeyden. Delhi mi lan? Bu ne? Oğlum? Zaporojye'ye gelmişiz. Kırım'a gelmişiz moruk. E tamam. Video başarılı. Bir dakika. Önce şuraya. Helal lan sana çocuk. Sen mi aldın bu toprağı? Allah Allah. Bakadur dedi. Bahadır mı ya? Bahadır. Galiba Bahadır. Bahadır. Hayrola Georgia. Oğlum var ya çok Hristiyanlara şu anda pataküte. Düşünsenize abi. Köyünüzde oturuyorsunuz. Yoktur. Bin tarih kaçtan? bin iki yüz yirmi dörtte köyde oturuyorsunuz abi, çiftçisiniz. Lord diyor ki ordunu topla, çocuklarını al, savaşa gidiyoruz. Şunlara karşı savaşıyorsun. Vay anasını. Böyle adamlara karşı savaştığını düşün ya. Bak kaç kişi ya maşallah. İyiyiz. Ee, vasalım olmaya ne dersin? İstemiyorsun. Nesin sen? Aşari. Aşari. O zaman gel. Bağdat'ı boş verin abi. Bağdat yağması so-, seneye kaldı. Hibrit mi? Kırgız Moğol Hybridation. Sen mi yaptın? Oğlum geri zekalı mısın? Moğol, Moğol geleneklerine sahip çıkın ya. Kırgız ne? Türkleştik işte hafif. Kırgız da Türkiye bir grubun içinde. Of, bir ufak Türkleştik. Şimdi senle bizim ilişkimiz kötüymüş. Al şu toprakları. Bak ben öldüğümde Hazarya, Tatarya. Allah Allah. Ama Moğol Invasion. Bir tur daha. Bizim orada toplana kadar adamlar kaçtı zaten. Memleketi terk ettiler yani. Bunlar şey mi ya? Eşari, Pers, ha, Azer, Azeri bunlar işte. Yani tam ya Per, Azerilerin zaten o Azeri grubu zaten Persi grubun içindedir arkadaşlar. Yani şey Oğlum bir dakika ya, ne istiyorsun ya, yine mi? Yani bunlar şu an Pers. Biz gelmeden önce bunlar Pers'ti. Sonradan işte Osmanlı'nın buradaki fetihleri, oraya yaydığı Türklük vesaire. Onlar Azeri. Azeriler Türkleşti. Şu anda işte beraber kardeş gibi yaşıyoruz. Kardeş gibi yaşıyoruz. Bu arada buradan Bağdat'a inebilir miyim? Vallahi inerim. Vallahi inerim. Bir Köse Dağı Savaşı yapmadık mı ya? Vallahi Köse Dağı Savaşı yaptık gibi. Helal lan Cengiz Han. Hala yaşıyorsun. Healthy fine. Sen şakasın. Hayır. Hayır. Kedim öldü. Health'im pura geri düştü. Kedi getirin lan bana. Kedi getirin. Öleceğim birazdan. Çok yaşlıyım. Kedi getirin. Moruk kedi getirin ya. Kedi vallahi sağlığa iyi geliyor. Vebadan koruyor ya. Oğlum ben sana daha ne yapayım? Al bu... Ya sen yürü git lan. Vermiyorum sana burayı. Azerbaycan gel. Too many health duchies mi? on yedi tane taşıyormuşum. Abi bu adamlar tabii beni sevmez. Onu bir ayarlasak mı? Hangisiymiş o? Bu beş. Grant to rastgele ver. Sen. En üsttekine ver. En üsttekine ver yine. Tanotola. Al abim. Köşki. Al kardeşim player here. Ötüken. Ötüken benim. Başkent. Udava, Udavali. Şirvan. Azerbaycan. Verdik mi Azerbaycan'ı? Alsanıza oğlum. Evet kurtulduk. Ya ülkenin toprak dengesinin içinden geçtik ama kurtulduk abi, tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Bu kimin? Yesugey. Aa güzel. Kıpçaklar ne işi var oğlum burada ya? Neyse. Gel lan. Egypt. Gel. Invade Kingdom.
Ne alaka? Emirate of Kurdistan. Bı. Bıt. Of, çok fazla toprak. Yakışır. Burayı alırız. Kaç dakika oldu? otuz yedi. Aa, hala elli olmamış lan. elli olmasın abi. kırk iyidir ama elli olmasın. Tekte aldık lan. Vallahi tekte aldık. Çocukmuş bir de, donuna kadar söktük. Abi Rum. Az kaldı. üç yıl. üç yıl yaşayamayız. Abbasi. Gel. Invade Kingdom. Şimdi İran mı? İran daha iyi gibi. İran daha iyi. Bağdat yağmasını boş ver. Ölmedin değil mi lan? Oyun dondu. Abi ölme. Ölme vallahi ölme. Sana şuradan Turkoman. Al Peacemaker. Ölme ya. Stres kazanma, hayır. Stresten arın. Bir dakika. Bağdat. Bağdat'a düz gitsem event geliyor mu Bağdat yağması diye? Niye Bağdat alamıyorum? Aha. Ana Bağdat'ı aldım lan. Bağdat benim. <laughs> Ne güzel. Şimdi İran'ı oluştur. Ver bu arkadaşa. Niye vermedin? Ee, bir salonumuza gidelim. Oh mis. Abbasi bitti. Abbasi bitik. Peki Egypt? Mongol Invasion. Egypt. Ne diyorsun? Yapılır mı? Yapılır. Oradan da Rum'a kayarız. Videoyu bitiririz abi. Zaten Cengiz Han iki güne ölecek. İki güne ölecek yani, az kaldı. Korkuyorum öl- ölecek yani. Her an ölebilir. Fail olabiliriz abi. Oğlum ordular kaç saatte toplanıyorsunuz? Hadi.
Atletik özelliğini kazandım. Bu da hala ordu yönetiyormuşuz. Nasıl adam bu ya? Hala ordu yönetiyor altmış yaşında. Yasaklasam mı? Ölmesin. Yani, aa ölüm döşeğindeyim. Ne yapalım? Usta yapma be. Yapma be. Bence değilsin, değilsin. Sıkıntı yok, değilsin. Yani normalde Cengiz Han buralara kadar geliyor muydu bilmiyorum. Büyük ihtimal Harzemşah Savaşı'ndan sonra ölüyordu. Yani tam emin değilim ama öldük. Long live the Khan. Evet. Ülke dağılmadı. Ama oğlum sen niye öldün? Sen niye öldün? Sakin ol. Gerizekalı öldü ya. Aa bu da ölüm döşeğinde. Oğlum nasıl bir şey? Sen de ölüm döşeğindesin. Tehlikeli örgütleşme görüyoruz, görüyorsunuz arkadaşlar. yedi ay içinde. Evet. Mongol Empire serimiz bu kadardı. Bu arada isterseniz tutabilirsiniz şeyleri. Yani hiç sıkıntı olmaz. Örgütleşmeleri tutarsınız ama ben... Aa bu kim ya? Oğlum o kadar çocuğum var. Zeki. Ögeday niye olmadı mesela? Ögeday niye olmadı kral? Ögeday'a o kadar ben toprak verdim insanlarla tanışsın diye. Ay anasını ya. Oğlum koşun lan. Kale falan da kuşatamıyoruz ha. Bitik. Ordu bitik. Ben de ölüm döşeğindeyim. Bu karakter de ölüm döşeğinde. Bu da öldü. Oğlum sizin bak. Sen ölüyor musun? Sen ölme bari. Yesu Monge. İsme bak. Evet. Gördüğünüz gibi Mongol Horde ordumuz da gitti.
Güzel miydi? Güzeldi. Yani yirmi senede oradan buraya gelmek, yani o barış antlaşmaları olmasa çok daha hızlı gelirdik ama yani yirmi senede oradan buraya gelmek bir başarıydı. Tabii ki şu anda ülke dağılacak. Zaten dağılacağını bile bile oynadık. Çünkü her türlü dağılacak. Abi, kabileyiz. Üstüne yani high party partition var. Yani P yani. Ya belki şey olmasaydı iyiydi de hocam. Bak. Çağatay'a mı geçti lan? Bir dakika bir dakika. Benim ordularım kime geçti? Cengiz Han'ın ordusu. Kayıp mı oldu? Abi Çağatay niye öldü lan? Çağatay niye ölmüş acaba? Your father. Salağa bak. Ya bu ayı oğlum bu. O bu, bu ne? Bunun, buna ülke mi yönettirilir? Neyse. Başarılı mıydık? Bence başarılıydık abi. Yani Bağdat'a kadar geldim. Bağdat'ı bile almışım bak. Bağdat. Yağmalayabiliyor muyuz? Böyle bir seçenek maalesef ki yok. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Çok uzun bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Aslında ikiye ayırıp Mongol Invasion bir iki yapabilirim. Ha, olabilir aslında. Aynen bir iki yapacağım. Böyle çok tek hem e, böyle kötü oldu. İki videoyu da aynı gün atsam gayet güzel olur. Evet. O zaman kafa rahat abi. kırk, kırk dakika video izlemeyeceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.